...laboratuvara gönderelim, daha ileri tetikler için de MR çektirelim. Hasta başını çarpmış olabilir. Tamam. Anne, <laughs> anne. Korkma. İyi olacak anne. Git buradan istemiyorum seni. Başımı belaya sokma durduk yere. Ne diyorsun sen ya? Annemi sen öldürdün. Hayır. Öl öl Ölmedi annen, yaşıyor. Yapma yalan söyleme Arabanla çarptın Annem de öldü işte Babam da öldü zaten <laughs> İyi olacak anne Tamam Merak etme hemşire. Nasıl Henüz kendine gelmedi. Doktor bazı tetkikler istedi. Şimdi onları yapacağız. Tamam, gereken bütün testler yapılsın. Sonucu benim için de çok önemli çünkü. Bir de kızı biraz korktu. Annem öldü falan diyor. Ona bir açıklama mı yaparsınız artık bilmiyorum. Adın ne senin? Hayal. Hayalcim. Korkacak bir durum yok. Annenin durumu gayet iyi. Annem birazdan uyanacak. Merak etme. Gerçekten mi? Evet. Alo, hayır, neredesin oğlum sen ya? ya Birazdan orada dedim, yarım saat oldu yoksun hala ortada. Atalay Bey burada hiçbir şeyin tadına bakmıyordu. adam sinir krizi geçti. Neredesin sen hakikaten? Ya Berk, ben bir kaza yaptım, hastanedeyim. Kaza mı yaptın? Ne kazası yaptın oğlum, iyi misin? Ya bir kadına çarptım. Ne, nasıl yani? Yani bir şey çarpmadım aslında da işte. Ne diyorsun Alp, anlamıyorum da ne? ne oldu ya? Ya anne kız çıktılar bunlar önüme. Son anda gördüm, bastım freni de. Dokunmadığım halde bayıldı kadın, anlamadım yani. Aldım hastaneye getirdim ben de. İyi mi kadın şimdi? Doktorlar başında işte. Bir şey söylemediler daha. Ay durum ciddiyse geleyim mi ben de? Hayır hayır gerek yok. Sen Atalay Bey'le ilgili. Ben hallederim burayı. i̇şte bana bak bir şey diyeceğim. Sen kadına çarpmadığını emin misin? Çarpmadım belki. Niye bayıldı o zaman oğlum? Ne bileyim oğlum. İşte bana bak. Dikkatli ol oğlum bak. Bu ara bir sürü haber haber okuyoruz. Dolandırıcı falan olmasın bu kadın. Dikkat et gözümü seveyim. Yok ben test sonuçlarını falan istedim zaten. Heh. Tamam, iyi yapmış. Bak elimize rapor olursa hiçbir sorun çıkaramazlar, tamam. Oğlum söyledim zaten, çarpmadım kadına. Hadi merak etme, kapatıyorum ben. yapma şunu. Bak burası bir hastane insan rahatsız olabilir. <laughs> Sen ne inatçı bir çocuksun ya? Bu yaptığın hareket senin gibi küçük bir hanıma hiç yakışmıyor bence. Baksana sen. O kalın kafana bir sok. Ben küçük değilim. Büyüdüm. Okula başlayacağım. Öyle mi? Tamam o zaman sen de iki yetişkin insan gibi konuşalım olur mu? Boşuna uğraşma. Tabii ki de olmaz. Aa. Niyeymiş o? Çünkü benim yabancılarla konuşmam yasak. Özellikle kötülerle. Kötülerle? Hı <laughs> hı. <laughs> <laughs> Ama Şey... Bir şey içmek ister misin? Su alayım sana? Olmaz. Çünkü benim yabancılardan bir şey almam mi yasak? Tamam ben onu anladım ama ben yabancı sayılmam artık. Biz tanıştık ya. Sen çocuk mu kandırıyorsun ya? Git başımdan. Sen ne inatçı bir çocuksun ya? Sensin o. Keçi. Sana derler. Hayal. Kızım. Kızım nerede? Sakin ol, sakin ol. Kızınız gayet iyi. Dışarıda sizi bekliyor. İyi değil mi? İyi, iyi gayet iyi. Siz iyi misiniz? Ağrınız var mı? Başım dönüyor biraz. Ama iyiyim. Kızımı görmek istiyorum lütfen. Tamam, ben size kızınızı getireceğim. Siz şimdi yatıp dinlenin biraz. Tatlı şey. <laughs> ne yapıyordunuz annenle yolun ortasında? Niye atladın arabamın önüne? Konuşsana, sana, sana bir soru sordum. Ya sen laftan anlamıyor musun? Benim yabancılarla konuşmam yasak. Ah, Müşri Hanım, Ben de sizi arıyordum. Annem öldü mü yoksa? Hayır tatlım, annen gayet iyi. Uyandı, seni görmek istiyor. Gerçekten mi? Evet. Hadi gel gidelim. olur.